Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız gayet iyiyim. Bugün aklınızdaki insan sizinle alakalı varsayımları neler ona bakacağız. Hani mesela herkes düşünür ya, benimle ilgili kesin şöyle düşünüyordur, böyle hissediyordur, hayatı öyledir falan. Bakalım bu kişi sizinle alakalı ne düşünüyor? Beğenen, abone olan herkes için bu okuma geçerli olsun. Şimdi aklınızdaki insana odaklanalım. Şimdi burada aklınızdaki insan sizin çok yorgun olduğunuzu düşünüyor. Hem hayat olarak hem bu ilişkide çok fazla yorulmuşsunuz. Hatta bunu da dile getirmişsiniz ya da hareketleriniz bunu size hissettirmiş olarak gözüküyor. Hani çünkü hep bu kişiye siz adım ya da çaba gösterdiniz ve bir noktada ya ben yoruldum, bu tavrın tutumunu çok fazla kaldıramıyorum dediniz ya da hani bu kişi size baktığı zaman da artık yorulmuş bir kişi olarak görüyor. Ve bu yüzden sizin onunla alakalı ne düşündüğünüzle alakalı ikilem içerisine giriyor. Hani kalbi diyor ki işte çok fazla emek verdi, çok fazla çabaladı ve şu anda yine duyguları vardır. Yani ben onun için böyle bir anda kestirip atabilecek bir insan değilim, görmezden geleceği bir kişi değilim diyor. Bir yandan da diyor bunca olan şeye rağmen yanımda gerçekten durabilecek mi? Ya da durabilir mi? Gibi böyle bir kafası karışık. Sizi beğeniyor. Yani çevrenizdeki insanların sizin etkileşim içine girdiğini biliyor. Tahmin ediyor. Hani şu anda ona konuşan, yazan insanlar vardır gibi. Öyle bir varsayımı var. İşte o yüzden de böyle bir çelişki içerisinde olduğunu söylüyor. Arkadaşlarıyla vakit geçiriyordur, kafasını dağıtıyordur, dağıtmaya çalışıyordur falan. İşte alışveriş yapıyordur. Kendisine karşı hani sizin biraz daha böyle özverili olduğunuzu düşünüyor bence. Kendinizle uğraşmayı sevdiğiniz ya da ne olursa olsun güçlü bir yanınız var, bir duruş gibi. Hani öyle gördüğünü söylüyor. Ve diyor ki ne olursa olsun hani kendi içinde bir hayal kırıklığı yaşattım sana diyor. Ve bu yüzden sen de benim bu hayal kırıklığımı yaşamamı istiyorsun diyor. Hani sana karşı bir pişmanlık duymamı ve pişman olduğumu görmeni istiyorsun diyor.
Bunun çok farkında arkadaşlar ama size de bu yüzünü hiç göstermemiş. Hani burada size diyorsunuz ki geliyorsun, gidiyorsun, anlamsız şekilde davranıyorsun. Ya bir gün de şunu oturup bak ben de burada hatalıydım. Ya da demek ki bu hatamın karşılığı şöyle olur diye oturup kendime hiç sormuyorum diyorsunuz. Yani siz burada anlamıyorsunuz. Madem istemiyordun, madem düşünmüyordun, o zaman niye istiyormuş gibi davranışlarda bulundun gibi. Siz bu kişiye karşı çok bir çıkışma noktanız var. Çok gerginsiniz, kafanız çok dolu ve sinirlisiniz. Ama bu kişide böyle vurdum duymaz bir <laughs> yapısı var. Yani bunları çok da fazla takmıyor. Sadece işte içinde bir yerde ya bu insana çok fazla fedakarlık yapmışsınız. Hani o kadar şey yaşamışsınız ki ya bu kişide şöyle bir şımarıklık oluşturmuşsunuz. Hani ne yaparsa yapsın yine de içinden bir ses işte o beni seviyordu, işte o bana değer veriyordu, işte bak benim için böyle yaptı. Hani şöyle bir karakter yapısı var böyle. Yani sizden umudu aslında hiç kesmemiş. Rahatlıkta. Ya çünkü diyor ki ben ona bir gün gidersem onu bir şekilde kazanırım. Gerekirse kapısında yatarım. Yine kazanırım. Yani bana karşı koyamaz. Zaten koyamadı. O yüzden böyle şey kapıyı kapatıp çıkıyor, canı istediğinde geliyor, arıyor, sormuyor, bir gün arıyor. Çünkü bir rahatlık var üzerinde. Nasıl olsa ben toparlarım. Bugün de aslında yarın ne olacaksa olsun gibi. Yani içinde bir korku yok. Hani bazen geliyor yaşadığınız olaylardan sonra, sonra tekrardan aynı oluyor. Çünkü kendisi de çok değişken bir karakter olduğunu söylüyor. Size karşı duygularım var diyor. Yani duyguları olduğunu söylüyor. Ama eminlikte değil. Yani bu duygular nereye koyulmalı, işte nereye taşımalı. Biraz da çok özgürlüğüne düşkün bir kişi bu. Rahat insanları seviyor. Siz onun gözünde çok değerli toplusunuz. Şimdi bir sorumluluk duygusu almakla, bir ciddi bir ilişkiyle hani her şeyi boş vermek daha bu kişiye göre. Çünkü şu anda zaten hayatın ki hani siz yapamıyorsunuz mesela. Belki yiyorsunuz, içiyorsunuz, belki daha bu kişiden hayatı yaşayabilirsiniz ama yani eksik gelen diyorsunuz ki ben eğlensem, vakit geçirsem ne fayda? O maneviyat olmadıktan sonra, hani o duygularım olmadıktan sonra işte bu kişi değil. Bu kişi diyor ki hani cebimde param olsun, hayatım olsun yeter. Yani öyle bir mantığı olduğu için yaşamayı çok seviyor. Nasıl gösterirse göstersin. Çoğu zaman bahane ediyor arkadaşlar. Sorunlarım var, problemlerim var, işte çok zordayım, sıkıntıdayım, şöyleyim, böyleyim. Yani tartışıyor, ediyor ama altından kalkamayacağı bir şey değil. Bu neden? İşte ona çok üzerine gitmeyin. İşte hesap sormayın. İşte bak hani gelemedi ama sorunları olduğu için deyin falan noktasında ama altta yani geziyor, eğleniyor, kafasını dağıtıyor, hayatı yaşıyor. Zaten anı yaşamayı seven bir insan. Hani bu Şu anda böyle hissediyorum, bu duygularım çöpe gitmesin. Bir gün zaten kendimi oturtturacağım diyen bir yapısı var açıkçası bu kişide. Ve aranızdaki bu durumun yeniden doğmasını istiyor tekrardan. Çünkü artık bir şeyler ölüm noktasına gelmiş. İlişki çok artık böyle hani yıpranılmış, tükenilmiş, belki bitmiş bir noktaya geldiniz ve tekrardan o güneş doğsun istiyor. Tekrardan bir dirilme noktasına gelsin istiyor. Özellikle yakın bir kişi var bu kişinin hayatında, bir erkek gözüküyor. Dertleşiyor, konuşuyor, fikir alıyor, ne yapsa ya da dolaylı yoldan kendini anlatıyor. Ya böyle dilekleri de var ama sorun şu, yani evren de ona söylüyor. Yani sen bir şey istiyor musun, istemiyor musun belli değil ve sen bir şey istemezken, yani istiyor musun, istemiyor musun kararını vermezken hani ne bekliyorsun? Oturduğun yerden bir şeyler akmaz noktası var. Şu anda bir beklemedesiniz. Evet. Bu kişi gözden geçirdiğini söylüyor çünkü henüz o emeklerinizi alamamışsınız. Bir süre daha muhtemelen bu kişiyi bekleyeceksiniz olarak gözüküyor. Bir yolculuk durumu var. Bir yerlere gitmiş olabilir. Aynı zamanda siz de artık hani bu sıkıntılı dönemden atlatmak istiyorsunuz. Burada sağlık sorunları falan varsa 6 haftanın içinde bitecek. Zafer elde edeceksiniz arkadaşlar. Öyle ya da böyle. Sadece aranızda böyle olumsuz bir enerji varmış. Yani mesela bu kişinin kendi hayatında negatif insanlar olabilir. Geçmişinden getirdiği negatif enerji. Yani bu kişi çok gerginlik, sinir, öfke ve böyle bir tutarsızlık yaratıyor. Yani bu kişinin üzerinde düşük bir enerji var. Yıldızı düşük olabilir. Negatif bir enerji olabilir ve bu yüzden dolayı ne yaptığını bilemez bir şekilde ama hani bunun artık bir azalması söz konusu olduğunu söylüyor. Ama yine de gizli kaçamaklı davranmaya devam edecek. Çok fazla sözlerine inanmayın bu dönemde. Çünkü hani dürüst olmayacaktır. Ama size karşı duygusallaşacak birazcık daha. Ha, bu dürüstlüğü kendi hayatında sakladığı şeyler var aslında bu kişinin. Ama kendisi de öyle. Mesela çevresindeki insanlara güveniyor ama arkasından işler çevriliyor. Yani burada aslında ikiniz bir eş olarak gözüküyorsunuz. Yani potansiyel olarak birbirinize karşı enerjiniz açık, denk düşüyorsunuz. Uyum sadece aklınızdaki insanda sorun var. Çünkü bir şeyler yapmak istemediği için yapmıyor. Hani o sebepten ve bu yüzden de size sabretmek ve beklemek düşüyor. Ama sizin için şanslı bir döneme gireceksiniz. Yani aslında sizin yıldızınız çok parlak ve açık gözüküyor bu kişiden ziyade ve biraz dengeye ve zamana ihtiyacınız var sadece. Kader çarkı sizin için tekrardan dönecek. Bir görüşme de var gelecekte. Özellikle bir akşam vaktinde bir görüşme yaşayacaksınız bu kişiyle alakalı.
Duygusal hissettiği için bir yanaşma söz konusu olacak. Bakın yani bu kişi şu anda ne yapıyor desem kendi kafasına göre hayatını yaşıyor. O yüzden çok güven verebilecek bir yapıda değil. Hani çok güvenli bir noktada da olduğunu söylemiyor. Anı ve hayatına odaklanan bir yapıda. Ha sizi düşünüyor ama böyle çok önceliğinde tutmuyor. Çünkü zaten sizi bilerek askıya almış. Yani bilerek bekletiyor ve bir köşede koymuş. Mesela sen bu kadar zamanın geçmesinden tedirgin olduğun zaman da çok aceleci davranırsın değil mi? Bu kişi zaten hani bu zamanı ikinize vermiş ve beklemenin, akışa bırakmanın en doğru bir karar olduğunu düşünüyor ve o yüzden sizi burada beklettiğini görüyorum. Özellikle bu kişinin isminde B harfi var, M harfi, T harfi, U ya da Ü olabilir, O ya da Ö de olabilir. Burç olarak yengeç, ikizler, koç, kova, akrep ve boğa burcu gözüküyor. Tabii bunlar çok odaklanmayan. Bunlar anın enerjisidir ki geri dönüş yapıyorsunuz %99 uyumlarla. Güzel bu sizin adınıza. Özel danışmanlıklar için, birebir seanslar için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Yoğunluğumuzdan ötürü biraz geç dönüşler sağlanabilir. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşçakalın.